Arkadaşlar, bugün sizlere A70 modelimize Android 10 işletim sistemini yükledik. Bununla gelen yeniliklerden bahsedeceğiz. Yani ilk gözümüze çarpan yeniliklerden, daha tam detaylı inceleyemedim Android 10'u ama ön bakış yaptım şöyle bir. Size hemen gözüme çarpan özelliklerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, birincisi şu kontrol panelindeki değişikliklerden bahsedeceğim size. Yukarıda gördüğünüz gibi saat tarihin alt tarafında sağ üst köşede 3 tane ikonumuz var arkadaşlar. Arama, çalıştırma düğmesi bilirsiniz, yani makinelerin üstünde olan o işaret gelmiş ve ayarlar kısmı ve yeniden kenarında da 3 nokta var. Bu özellik yoktu burada arkadaşlar. Burada sadece iki özellik vardı. Burada yeni ilave gelen şurada açma kapama düğmesi. Bunu tıkladığınızda doğrudan cihazınızı kapatma, yeniden başlatma, acil mod kısmı geliyor arkadaşlar. Bunu görebiliyorsunuz. Bu yenilik gelmiş. İkincisi arkadaşlar, burada Windows'a bağlan özelliği geldi. Bu ikonlar gözüme çarptı. Bunu tıkladığınızda da doğrudan ekranınızı, telefon ekranınızı ve laptopunuzun ekranınıza yansıtacaksınız. Fotoğraflarınızı, videolarınızı veya çalışma ortamınızı oluşturabileceksiniz. Bu özelliği kazandırmış. Bu yoktu arkadaşlar. Ondan bahsedelim. Ekran kaydedici sembolü geldi buraya. Odak modu geldi arkadaşlar. Bu odak modu ne işe yarıyor bilmiyorum ama tam inceleyemedim. Bastığınızda arkadaşlar çalışma zamanı, kendime ayırdığım zaman kısmı geliyor seçeneği. Ben başlangıç diyeyim. Bazı uygulamaları karartıyor arkadaşlar ve bazı uygulamaları erişiminize izin veriyor. Mesela saate tıklıyorum, giriyorum. Ama mesela başka bir şeyi tıklıyorum, giremiyorum arkadaşlar. Çıkmamı söylüyor, yani buna girmem için. Bu özelliği kazandırmış. Artık onu da detaylı incelediğimizde tam ne için kullanıldığını söyleyeceğiz. Kapatalım. Arkadaşlar bu gelmiş. Gene burada eskiden çift sim kart özellikleri, yani aramalar, metin mesajları ve mobil verilerinizi buradan çift sim kartınızı seçerken aşağı kısımda yer alıyordu biliyorsunuz bildirim panelinizin. Şimdi üst kısımda konumlandırılmış. Bu gözüme çarptı arkadaşlar. Artı parlaklık ayarını yaparken arkadaşlar bakın şöyle açıp kapatırken görüyorsunuz ekranı tamamen kalın bir işaretle bunu takip edebiliyorsunuz. Bu özellik getirilmiş. Buradan da hemen çıkalım arkadaşlar. Şimdi gelelim gözüme çarpan yeniliklerden birisi de mesela hafıza pil olayı arkadaşlar. Burası tamamen yenilenmiş. Yani görsel olarak yenilenmiş bence. Fazla bir işe değişiklik yok. Tabii pil performansı ve işlemci performansında gelişme olup olmadığını da ilerleyen zamanlarda kullanımımız sonrasında da göreceğiz. Mesela burada optimasyonla ilgili şu anda yapıldığı için sorun yok diyor. Mesela pil tıklayalım arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz.
Pil kullanımını tıkladığınızda da detaylı olarak harcama olayını görüyorsunuz. Burada işte saat olarak anlık pil tüketiminizi son 7 günü de görebiliyorsunuz. Burada hangi uygulamalar tükettiğini de izleyebiliyorsunuz. Kaç prosent olduğunu. Burada iPhone'da gördüğüm özellik burada da güzel güzel detaylı olarak konumlandırılmış. O da güzel olmuş arkadaşlar. Bence iPhone'da olan bir özellik gibiydi. Samsung'da da güzel olmuş. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Mesela hafıza kısmına giriyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Optimize et dediğinizde bu şekilde bütün şeylerinizi optimize ediyor, kaldırıyor, temizliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizlik yapıldı. 2,5 GB'lık da yer ayrıldı. Zaten cihaz 6 GB biliyorsunuz. Burada gene güvenlik kısmını tıkladığınızda arkadaşlar telefon tara dediğinizde de burada güvenli tarama gerekli veya güvenli değil seçenekleri var. Burada o telefonunuzun kendi ayarına göre görüyorsunuz burada. Bu da bu şekilde olmuş arkadaşlar. Aramalar kısmında bir değişiklik yok. Mesajlar kısmında bir değişiklik yok. Kamera kısmında ufak tefek değişiklikler var. Ama ağam şahım bir değişiklik göremedim arkadaşlar. Dediğim gibi bir kontrol panelinde bir değişiklik var. Yani konumlandırılma özellikleri değişmiş. Tabi bu pil, hız ve performans açısında değişiklikleri bunu da zamanla dediğimiz gibi göreceğiz. Dediğim gibi odaklama modu gelmiş. Karanlık mod zaten Android 9'da da vardı Samsung'da. Ama belki Android 10 işletim sistemi güncellemesi alan cihazların bazılarında olmayabilir. Bu özelliği de kazandırmış arkadaşlar. Gene açılır pencere modu gene Android 9'da vardı zaten. Hemen şuradan size bir tane mesela açmaya çalışayım. Bu zaten vardı arkadaşlar. Bunu bilenler bilir. Şöyle tıklıyorsunuz. Bölünmüş ekran, açılır pencere görünümünü aç. Enini boyunu değiştir falan yazıyor arkadaşlar. Bölünmüş ekran olarak aç. Açılır pencere moduna tıkladığınızda da gene zaten Android 9'dan biliyorsunuz bu işletim sisteminde mevcuttu. Bu da zaten var burada arkadaşlar. Fazla da anlatacak bir şey yok aslında. Yani çok ağam şahım bir değişiklik görmedim ben. Ancak umarım pilde A70 kullanıcıları bilir. Çok çabuk pil tüketimi oluyordu. Bakalım ilerleyen günlerde de pil tüketimi ile ilgili bir video hazırlayacağım ben size. Bununla ilgili de bir iyileşme olup olmadığını da göreceğiz arkadaşlar zamanla. Şimdilik bu bir ön bakıştı. Gözüme çarpan ilk başlı özellikler. Ama yani Android 9 yüklü olup da Android 10'a illa da hani böyle merak edip de geçmek isteyen arkadaşlar için çektim bu videoyu. Çok fazla bir özellik kazandırmıyor, onu söyleyeyim. Dediğim gibi yani birazcık böyle konumlandırma farkı var. Gene mesela şuradan ayarlar kısmına giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişiklik yok arkadaşlar. Burada yani Android 9'un aynısı, onu söyleyeyim. Hani böyle ille de Android 10 işletim sistemini bekleyen arkadaşlar için de çok heveslenmesinler. Burada dediğim gibi Windows'a bağlan, rahatsız etmeyin. Bunlar vardı zaten.
İşte burada ekran kaydedicisi var. Odaklama modu gelmiş. Bilmiyorum ekran kaydedicisi Android 9'da var mıydı? Hiç dikkat etmedim ama bunda var arkadaşlar şu anda. Başka da öyle bir gözüme çarpan özellik görmedim. Ama tabii birçok özellikten bahsediliyor. Mesela izinler daha iyi kontrol edilebilecek arkadaşlar. Cihazınızın son uygulamalarda uygulama süreleri yer alacak. Yani ne kadar süre kullandığınız falan. Bildirim durumlarında bazı değişiklikler var arkadaşlar. Ondan bahsedebiliriz. Mesela ekran döndürme ikonu değişebilir. Şimdi ona bir bakalım arkadaşlar. Ben değişeceğini düşünüyordum. Ekran döndürme. Hiç de dikkat etmedim ama aynı yerinde duruyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ekran döndürme ile ilgili de hani bir ikon değişikliği yok. Bir sembol değişikliği yok. Fazla da bir şey yok arkadaşlar. Yani o kadar da hani Android 10 ille de yükleyeyim diye acele etmeyin. Zaten her güncellemeyi alacak. En çok soru Türkiye'ye ne zaman geleceği. Yani bugün de gelebilir, yarın da gelebilir. Yani bu Samsung'un gönderecek olacağı, Samsung'un bilmiş olduğu özellik. Yani ne zaman göndereceğini artık onlar karar veriyor arkadaşlar. Yani bu kadar bahsedebilirim size Android 10 ile ilgili. Mesajlar kısmında bir değişiklik yok dedim. Telefon kısmında bir değişiklik yok. Fazla bir hani değişiklik beklemeyin. İkonlar arkadaşlar görüyorsunuz, ikonlarda da bir değişiklik yok. Şöyle göstereyim ben size. Yani Samsung'un kendi ikonlarında da bir değişiklik yok. Şimdilik böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.